من أحوال إخواننا في الشيشان، فكيف بالذي أصيب بها واكتوى بنارها وتألم بآلامها أمام عينيه وهو يسمعها؟ آه آه لأم قتل طفلها أمام عينها وعاشت تفاصيل أحداثها. آه لطفل حرم ثدي أمه.
Şimdi kendi sesinden bir marşını dinleyeceğimiz kardeşin ismi Bülent Tuna'dır. Bosnalı ve Çeçen mücahitler onu Abdullah Hoca olarak bilirler. 1970 Eskişehir doğumlu olan bu kardeş Bosna cihadına 1993 yıllarında katıldı. Daha sonra Türkiye'ye döndü. Birinci Dağıstan cihadında şehit olan Cüheyman'la yakın bir arkadaşlığı vardı. Onunla birlikte 1999 cihadından önce Çeçenistan'ı ziyaret etti. Daha sonra bu cihada Türkiye'den maddi destek sağlamak için çalıştı. Bu konuda hayli faydalı oldu. Arkadaşı Cüheyman 8 Ağustos 1999'da şehit olunca imamlıktan istifa etti. İki oğlunu ve eşini Allah'a emanet ederek 2000 Nisan ayında Gürcistan'a girdi. 2-3 ay sınırda bekledi. Çeçenistan'a giremeyince Türkiye'ye geri döndü ve 2001 başlarında tekrar Gürcistan'ın Çeçen sınırına geldi. Buradaki zamanını çok iyi kullanıyordu. Devamlı Kur'an okuyor ve zayıflamış olan hafızlığını güçlendiriyordu. Beraber bulunduğu mücahitler tarafından çokça sevilen bir kardeşti. Son derece takvalı, gece namazlarına devamlı, pazartesi ve perşembe oruçlarının müdavimiydi. Sinüzit hastası olmasına rağmen bu bölgenin soğuk kış şartlarına karşı sabretti. Sesi çok güzel olduğu için Türk olsun yabancı olsun tüm mücahitler tarafından sık sık marş söylenmesi istenirdi. Bulunduğu köyden 2001 Temmuz başında bir mücahit grubu Çeçenistan'a girmek için yola çıkmışlardı. Çeçenistan'ın sınırından 30 kilometre içeriye girmişlerdi ki binlerce Rus askerinin hazırladığı bir pusuya düştüler. Toplam 70 kişi olan bu mücahitler birliği o anda dinlenmekteydi. Abdullah da bu dinlenen mücahitlerin nöbetini tutuyordu. Burada başlayan çatışma sırasında Enes ismindeki başka bir Türk mücahit ve iki Çeçen mücahitle birlikte bu dört yiğit Rablerine kavuştular. Şimdi Abdullah kardeşten bir marş dinliyoruz.
Minarelerden yeni bir sada, ufukta güneş doğmadı hala. Minarelerden yeni bir sada, ufukta güneş Doğmadı hala. Her gün aşura, her yer Kerbela. Ey Hüseyin'i can, ey Hüseyin'i can. Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşin diyarına. Ümit yerlerim ve sevda güvercinim, neyler şehidin inci tahtında. Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşim diyarına. Ümit yerlerim ve sevda güvercinim, neyler şehidin inci tahtında. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldun düşlerinin. İkram edermiş sana hasretlerini, billur oldun gözlerinin. Söyleyin ona kardeşin özler seni, billur oldun gözlerinin. İkram edermiş sana hasretlerini, konu oldun düşlerinin. Ah diyor deyin, ah ben de olabilsem şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtında. Ah diyor deyin, ah ben de olabilsem şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtında.